Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saati beni izliyorsanız hepinize merhabalar. Bu videoda tatlı akrep burcu arkadaşlarım için 2021 Ocak ayına özel bir kahve falı yorumu gerçekleştireceğim. Bakalım sizleri neler bekliyor. Birazcık dışarıya olmakla beraber birazcık da tabağın içine bir böyle durumu oldu. Şimdi arkadaşlarım bu şöyle yorumlayabilirim sizler için. İnsanların sizinle ilgili ihtimal vermedikleri, yapamaz, edemez, öyle bir şey yapabiliyor muymuş? İşte hayvan mı seviyormuş? Yani sizi hayvan beslerken görebilirler. Bileyim hani belki çok güzel dans ediyorsunuz, çok güzel şarkı söylüyorsunuz. Bunu insanlar normalde fark edemeyebilirler. Ve bu ay içerisinde sizinle ilgili hiç ihtimal vermedikleri bir şeyi onlara gösterebilirsiniz arkadaşlarım. Hani belki de hani onu kimse beğenmez dedikleri bir anda birisi ya da birileri sizin ne kadar hoş olduğunuzu, ne kadar muhabbetinizin güzel olduğunu vesaire söyleyebilirler. Ve birazcık çevrenizdeki insanlar sizi kıskanabilirler. Benim içime doğan bu. Ama ne olursa olsun siz sizden beklenmeyen bir şeyi insanlara gösteriyorsunuz. Sizin için olumlu, başkalarının ne düşündüğü umurumuzda değil. Ay bakın, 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 bakın burada ne var? Bakın kuğunuz var. Gördünüz mü? Arkadaşlarım bu konuda size iki tane yorum yapacağım. Bir, evinizi değiştirebilirsiniz, eşinizi değiştirebilirsiniz, partnerinizi değiştirebilirsiniz. Cinsel hayatınızdaki bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Belki heyecan katabilirsiniz. Karşı tarafı heyecanlandırabilirsiniz gibi durumlar söz konusu, bu bir. İkincisi, çocuğunuz gibi sevdiğiniz, değer verdiğiniz, çocuğunuz olmak zorunda değil. Belki annenizi, oy canım benim deyip böyle yanaklarını sıka sıka sanki çocuğunuzu seviyor musunuz? Küçük çocuk seviyor gibi seviyorsanız o da dahil, kardeşleriniz dahil, çocuklarınız varsa onlar da dahil. Onların geleceği için bir şeyler yapıyorsunuz. Tahmin ediyorum ki onlara bir öğüt veriyorsunuz. Çünkü karşınıza almışsınız. Ay bulanmış. Karşınıza almışsınız ve ona hayatta nasıl durumlar olduğunu, nasıl insanlarla karşılaşacak, ne tarz insanlar var şeklinde dünya, işte korona var, bizi ne bekliyor, ne yapabiliriz şeklinde bazı şeyler konuşabilirsiniz. Belki de hani bu söylediğim kişinin, Allah korusun tabii ki, işi vardı, işten çıkarılma durumu söz konusu oldu. Hani şöyle bir şey yapabilirsin, böyle yapabiliriz, işte ben sana yardım edebilirim şeklinde o kişi için hayırlı, güzel konuşmalar yapıyorsunuz. Karşı tarafta sizi dinliyor. İnsanlar zaten genel olarak sizin ne söylediğinize çok önem veriyor. Evet, gerçekten ailem dediğiniz, çok sevdiğiniz bir insana canı yürekten yol gösterip yardımcı oluyorsunuz. Bu her şey olabilir. Evlilikte bile olabilir. Hani evlilikte olur böyle problemler, şöyle şöyle yapın, çözüme kavuşturun gibi şeyler de söyleyebilirsiniz. Sizin sayenizde birisinin hayatı, birisinin işi, birisinin evliliği kurtulabilir. Arkadaşlarım bakın şimdi şuraya. Bakın burada ne var? Resmen bir boya fırçası. Gördünüz mü? Bir kişinin sırtında. Ve bir kişi de buraya bakıyor. Size iki şekilde yorumunu yapacağım. Bir. Şurada da bir anahtarla F harfi var. E'ye de bir tık benziyor. Bana verdiği hissi söylüyorum sizlere. Şöyle, sizlerin adında soyadında E ya da F harfi varsa evet, yaratıcılığınızı konuşturabilirsiniz. Dedim ya, insanlar sizden beklemedikleri bir şeyleri onlara sunabilirsiniz. Yani örneğin, aa canım benim bunu hazır mı aldın? Hayır, hazır almadım. Kendim yaptım diyebilirsiniz. İşte saçını kendin mi boyuyorsun, kuaför mü? Kendim yaptım gibi. İşte yine diyorum ya, bakın o fırçayla beraber insanlara yaratıcılığınızı gösterebilirsiniz. Kendinizle ilgili farklı bir imaj çizebilirsiniz. Bu bir. İkincisi arkadaşlarım, sanatınızla, el emeğinizle, becerilerinizle para kazanabilirsiniz. Bakın para diyorum. Para kazanabilir, iş yapabilir, insanlara gösterebilirsiniz. Çünkü akrep burçları her zaman bir şeylerde yeteneği vardır. İşte kendi saçını boyayabilir, kendi saçını kesebilir, makyajını kendi yapabilir, ojesini kendi sürebilir. Sadece kadınlar için söylemiyorum. Erkekleri de aynı şekilde gayet becerikli, el yeteneği çok kuvvetli olan insanlardır. Ha dersiniz ki bende yok. Denediniz mi? Ne kadar denediniz? 2-3 denemeyle anlaşılacak şeyler değil. Hani bir şeyi 20-25 kere denedikten sonra belli oluyor yeteneğin olup olmadığı ya da onunla uğraşılmalı mı diye. Ama gerçekten bakın bir para kazancınız söz konusu olacak. Buraya geldim. Bu temizlik ne diye size soruyorum. Arkadaşlarım, şöyle birazcık Rabbinize yönelebilirsiniz. Bunun sebebi sizin ya da partnerinizin hayatında olan ekstra bir kişi. Yani bu kadar netim. Yani ya diyorsunuz ki ben mutsuz bir evlilikteyim, mutsuz bir ilişkideyim, beni kurtar. Ya da hani partnerimin hayatında birisi var, onu bu dertten kurtar gibi, onu bundan, bizim ilişkimizi bundan kurtar deyip böyle bir duruma yönelebilirsiniz. Eğer ki derseniz ki hayır benim hayatımda birisi yok, bu sefer size şöyle bir durumdan bahsedebilirim. Birazcık Ocak ayında <laughs> cinsellik görüyorum. Niye bilmiyorum. Ya, tabii ki beni ilgilendirmez ama ne gördüysem onu zaten size söylerim. Ha belki bunun sebebi kasık kısımlarınızda birazcık ağrıların olması, kadın ya da erkek fark etmez. İşte soğuk yemiş olabilirsiniz, o yüzden de burada görünüyor. Çünkü oralarda bir hareketlenme var.
Onu size söyleyeyim. Evet, birazcık cinsellik, işte cinsel organlar, siz, partneriniz, eğer ki hiç kimse yoksa direkt sizin. Böyle bir yöneliminiz, tabii ki bir ihtiyacınız olduğunu hissedebilirsiniz. Vallahi arkadaşlar Ocak ayında bayağı sizi böyle itekliyor. Dedim ya, insanlar hiç sizden hani işte o sessiz sakin oturur, hiç belli etmez kendini dedikleri anda bir bakıyorsunuz bir alım bir çalım, yüzünüze bir <laughs> aydınlık. Çünkü falınız da çok aydınlık. Böyle bir durumunuz olabilir. Evet, insanlar sizden beklemiyor bunu pek fazla ama siz bayağı hareketlisiniz. Cinsel anlamda. Ocak full cinsellik. Onu söyleyeyim. Bayağı, ya da şöyle söyleyebilirim. Tabii ki kendi yorumunuzu yapın diyorum ya. Bayağı hareketlisiniz. Zaten paradan bahsettim. Kendi imkanlarınızla para kazanıyorsunuz. Bir de bu ay içerisinde bir kişinin resmen hayatını kurtaracak seviyede ona çeşitli işte evlilik olsun, iş olsun bu konularla ilgili akıl veriyorsunuz. Ve zaten şuradaki kuğunuz için de söyledim. Ev değiştirme, farklı bir yere gitme istek durumunuz olabilir. Hadi bakalım. Dileğinizi tutun arkadaşlarım. Tuttunuz. Siz istediğiniz bir göz, Allah verdi size 1, 2, 3 tane birden. Şimdi arkadaşlarım sizin hep planlarınız ileriye dönük. Hep ileriye dönük. Yani bir hafta sonra şeklinde değil, bir ay sonra şeklinde değil. Hep uzun vadeli dilekler tuttuğunuzu burada görebiliyorum. Öyle bir tanesi var ki o kadar yoğun ki o kadar olsun. Hani ev gibi, taşınma gibi, evlilik gibi acayip yoğun bir isteğiniz var. Allah size yardım ediyor ve bunu gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi burada bir tane uçak var. Ama bu uçak direkt bireysel olabilir. Çünkü haneye doğru. Bu haneye gelecek bir gelin, bir damat olabilir. Yurt dışında tanıdıklarınız varsa gelebilir. Sizin evlatlarınız iş arıyorsa onlar için ileriye dönük olarak bir işe girmeye yardımcı olabilir. Yalnız ben burada bir 6 görüyorum. 6 da birazcık büyük ve yatay. Ve şöyle, şimdi size çok uzun gelecek ama bir 6 aydan bahsediyor. 6 hafta ile 6 aylık bir süreçte sizin ya da hanenizdeki bir kişinin işe girmesine yardımcı olabilir. Yurt dışı bağlantısı, bakın hanenizden birisinin yurt dışı bağlantısına, ki bu siz de dahil, bir kişinin yurt dışı bağlantısı kurmasına yardımcı olabilecek bir kişi var. Evet. Yani bakar mısınız? Uçağın üzerinde ayakta bir kişi zaten kendini zamanında yurt dışına atmış ve şimdi oraya çağırıyor.
Ay kalbiniz var. Ay kalbiniz var. Şimdi arkadaşlarım bu kalbin içerisinde bir 2 var. Bakın 2 var ve birazcık hafiften kırılmış olarak gördüm. Tahmin ediyorum ki ayın 20'li vakitlerinde sizin kalbinizi kıran kişi size elinde bir hediye ile beraber gelebilir ve geçmiş şuradaki gördüğünüz ejderha ile beraber hani sana yaptıklarımdan dolayı pişmanım diyebilir. Bir de sizleri bu süreçte birazcık daha ot, işte yerden çıkan turp gibi, işte patates gibi, işte yerin altından ne çıkıyorsa havuç gibi, işte ebe gümeci bilir misiniz bilmiyorum ama onun gibi şeylere böyle bol bol yöneldiğinizi görebiliyorum. Bakın yerin altından çıkıyor. Bu keza bir avokadoya benziyor. Vegan olmayı düşünüyor musunuz? Onu sorayım. Çünkü bir yöneliminiz var canım arkadaşlarım. Bakıyorum kolektif adına başka söyleyebileceğim genel bir durum söz konusu değil. Bir de arkadaşlarınızla çok fazla görüşüyorsanız dikkat edin. Çevrenizden birileri hasta olabilir. Eğer ki sık sık arkadaşlar, eş, dost gibi görüşmeleriniz varsa bunlar sizi birazcık ilerleyen zamanlarda zorlayabilir. Özellikle adında E, V ya da L harfi olan, L harfine tekrar dikkat çekiyorum. Arkadaşlarınızın hepsini düşünün. Çünkü birisi onunla görüşür, diğer arkadaşınız onunla görüşür, o da size getirir gibi durumlar olabilir. E, V ve L harflerine dikkat. Bu harfteki olan kişilerle görüşmeyin. Görüşenler varsa onlarla da görüşmeyin. Tamam. Korona gibi bir şeyler olabilir. Size de gelebilir. Dikkat. Dikkat. Henüz hanenin dışarısında ama gelebilir. Dikkat ediyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.